İki, üç.
Üç. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mum slime.
Arkadaşlar ilk defa...
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Şimdi ben çıkartmaya başlıyorum.
Şiz.
O kadar heyecanlı.
Bir dakika dur, anlatalım önce ne yapacağımızı.
Sen anlat, ben çıkartıyorum.
Efendim anneciğim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi bizde jel mumlar var. Biz bunlardan slime yapmaya çalışacağız. Hepsini çıkartıp bunun içine dökeceğiz.
Ben başlayabilir miyiz?
Sonra Rüya hepsini mıncıklayacak ve bunları birleştirip böyle bir slime yapmaya çalışacağız. Öncelikle ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Renginin ne olacağını. Çünkü bizde pembe, mavi, kırmızı, mor, yeşil, kırmızı, pembe bir sürü renkte slime var.
Çıkartayım.
Çıkart bakalım hadi. Slime değil. Aa, elinde boya var Rüya senin. Neyse.
Evet, az önce bana.
Dök bakalım Rüzgar, sen de dökmeye çalış. Dökebiliyor musun? Elini sokup alman lazım.
Neyse bu, bu bunlar zor oluyor.
Böyle buradan sokacaksın böyle.
Bunları en son şey yap.
Pınçık pınçık pınçık. Uuu.
Bu
Gerçekten slime gibi ama hepsi zor. Çıkarttın mı hiç?
bu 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 bununla devam edeceğiz. Bu daha güzel.
O da mı kolay? Aa, içinden ne çıktı?
Aa, deniz kabuğu. Deniz kabuğu.
Ver bakalım bana.
Deniz kabuğu.
Aa, içinden bir tane deniz kabuğu çıktı. Bunu saklayalım mı Rüya?
Evet.
Bunu şöyle koyuyorum. Bunu saklayacağız.
Deniz içinden çıkan deniz kabuğu.
Evet, devam edelim. Rüzgar sen de çıkart.
Ay, elim yağlandı.
Evet, benim de elim böyle yağ, şurası falan böyle yağlı yağlı oldu. Bir şey söyleyeceğim Rüya.
Altında bir şey var.
Ya slime olmazsa?
Anne. Ben. Anne.
Efendim. Ne oldu?
Oluyor. Bak oluyor.
Soktun mu parmağını?
Oluyor anne.
Oluyor mu? Hadi birleştir o zaman, hepsini dök.
Oldu.
Rüzgar üst üste dizmeye çalışmıyoruz. İçindekileri çıkartman lazım. Rüya çok değişik olmuş.
Çıkartayım.
Çıkarabildin mi bayağı?
Hmm, çıkarttım.
Hadi bakalım, dur ben de yardım edeyim sana. Şimdi ben de yeşil çıkarttım. Oy, bir şey söyleyeceğim.
Ay Rüzgar dokunma.
Dibinde dibinde kumlar var. O kumlar çok kötü. Uf, çıkaramadım.
Of, yapma.
Dur, Rüzgar çıkmıyor zaten. Rüya diplerindeki kumlar çok kötü bunların. İyi, ben çok tiksindim.
Ben yapacak bir şey yok. Slime yapacaksak bunun zorundayız.
Bak böyle kum kum böyle. Renk kinetik kum gibi bir şey değil mi bunlar?
Evet, kum gibi.
Bakalım olacak mı?
Oluyor galiba.
Oluyor mu? Ay, pembeyle yeşil çok güzel oldu. O zaman ben sana kırmızıyı çıkartayım mı şimdi de?
Evet, kırmızı çıkar.
Hadi bakalım şimdi kırmızıyı çıkaralım.
Ben de maviyi çıkartıyorum. Anne tamamen çıkartmamışsın bunu. Ben çıkartayım altındaki.
İyi, bu böyle çok çirkin gerçekten.
Bakayım. Ben de hiç çirkin değil ya. At için.
Bence hiç güzel değil. Deniz anası gibi.
Ben deniz anasına dokundum. Hı hı.
Gerçekten mi? Güzel mi sence deniz anası?
Iy, iğrenç bir dokumu var.
İşte ben de bunlara dokunduğumda öyle hissediyorum.
Baba.
Ne oldu anneciğim?
Şunlara en son bakarız, onlar daha güzel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Keşke kumlarını ayrı bir yere boşaltsaydık. Mumlarını ayrı, kumlarını ayrı.
Yok yok.
Nasıl oldu peki? Öncelikle renkler birbirine karışmadı. Ben, ben bunu çok seviyorum. Sıra bunda.
Ee, bir tane daha pembe çıktı. Bak ama mıncık mıncık. İnşallah olur ya, bu kadar bozduk süslerimizi sonuçta. Bunun dibinde bir sürü deniz kabukları varmış tam rüyaya göre. Bunu bozmasa mıydım acaba?
Onlar, onlar
İyi, kötü kötü kokuyor baksana.
Eee.
Gerçekten kötü kokuyor. Aa, aa, boncuklar döküldü Rüya. Boncukların kalsın. Aa, parmağım kaldı. Şu boncukları da alayım. Rüya parmağım kaldı. Rüya parmağım. Dur dur dur. Yavaş. Oo, çok acıdı canım. Neyse. Şey peki.
O deniz kabuğu var. Dibinde deniz kabuğu var.
Boncuklar kalsın mı?
Ya ya. Deniz kabuklarını bırakma.
Deniz kabuklarını çıkartayım. Peki mumun tabii ki içinden şey çıktı. Ne yapıyorsun Rüzgar sen?
Anne renkleri karıştı bayağı bir bak.
Karıştı mı? Ne renk oldu?
Gökşe.
Aa, bir şey söyleyeceğim Rüya. Ben böyle renkleri belli oluyor yani, böyle aralarda yeşiller falan falan. Özellikle ben itiraf edeyim olmasaydı demiştim ama kumların olması çok işe yaradı. Kumlar çok güzelleştirdi. Bunun da boncukları var galiba. Bunu da dökeyim mi boncuklarını?
Deniz deniz kabukları görürsen onları şey yap. Bak deniz.
Tam deniz. Bunun da taşlarını düşürüyorum. Kırmızı taşlar, mavi taşlar var. <gasps> Morun taşlarını niye almadık biz?
Deniz kabuğu çıktı mı onun içinden?
Çıkın. Peki son olarak nasıl oldu? Sence slime gibi oldu mu? Bir elleyeyim bakayım. Ee, bu slime gibi değil, böyle kinetik kum gibi değil. Sevdin peki sen bunu?
Evet.
Benim ellerim yağlı yağlı oldu ve hiç sevmedim. Rüya bu slime olmadı anneciğim.
Oldu.
Olmadı anneciğim.
Oldu.
Arkadaşlar siz bakın görüntüsüne. Sizce bu bir slime mı yoksa değil mi? Yorumlarda bize yazın.
Slime değil. An onu anladım ama güzel bir şey. Ben sevdim gördüm.
İyi oyna hadi o zaman.